Haydi. Ya Allah. Faruk Dilaver. AK Parti Narlıdere İlçe Başkanı Sayın Metin Yıldırım. AK Parti Ankara Milletvekili Sayın Hacı Turan. Foça İlçe Kaymakamı Sayın Ali Çetin. Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanı Sayın Veysel Şahin. AK Parti İzmir İl Başkanı Sayın Kerem Ali Sürekli.
Yavrularımızın hayat yolculuklarında önemli bir dönüm noktası olacak sünnet törenimizin kardeşliğimizi pekiştirmeye vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ederim.
Seçilmiştir. Bu münasebetle biz de bu sünnet şölenlerine ön ayak olmaya çalıştık. Elimizden gelen desteği veriyoruz. Yunus Emre bütün dünyaya inşallah bütün dünyadaki kardeşlik ve barışın sembolü olacaktır.
Yarınları unutsam öyle sarhoş ol.
Abi, abi teşekkür ederim.
Her şey devletten biliyorlar. Çocukları böyle maşallah. Her şey devlet.
Evet. Çocuklar, hediyeleri dağıtacağız. Abdullah Keleş. Nerede Abdullah?
Adım Melek Aktürk. İzmir e, AK Parti İlçe Başkanlığı'na Yunus Emre Kardeşlik ve Dostluk Vakfı'na teşekkür ediyorum. Kardeşim ve oğlum da bu sünnet töreninde bulunmaktadır. AK Parti'nin bu şekilde e, törenler yapması bizi çok memnun ediyor. Törenimiz çok güzel. Size ayrıca teşekkür ediyorum. E, Haydar e, Çapçı'ya ayrıca teşekkür ediyorum. İlgisi alakası bizi çok mutlu etti. Teşekkür ederim.
Ben Birsen Kaya. Bu organizasyonu yaptıkları için öncelikle çok çok teşekkür ederim. AK Parti Haydar Çapçı'ya, Fatma Hanım'a çok teşekkür ederim. Bu organizasyonu yaptıkları için. Çünkü onların sayesinde çocuklarımın sünnetini de araya da çıkartıyorum. Onlara çok teşekkür ederim. Bizim büyüklerimizin yapamadıklarını o yapıyorlar. AK Parti Başkanı'na çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun onlardan. Onlar olmasaydı yani çocuklar yani her yönde hiç eksiği kalmıyor. Yani sünneti olsun, yardımları olsun. AK Parti yani her şey elinden geleni yapıyor. Çok teşekkür ederim onlara. Çok sağ olun. Başkana, Fatma Hanım'a çok sağ olun. Her konuda yardımcı oluyorlar. Çocuklarımın sünnetini de aradan çıkarttılar. Ben çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim.